Kainatın iftihar tablosu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem duaları 22. Allahümme elhimni rüşdi ve e'izni min şerri nefsi. Allah'ım, bana hidayet ve istikameti, yolun doğru olanını göster ve beni nefsi emmaremin şerrinden koru. Amin. Kıymetli dostlar, öyle zannediyor ve öyle inanıyoruz ki günümüzde en çok müracaat etmemiz, en çok kendisiyle Rabbimize teveccüh etmemiz gereken dualardan bir tanesi de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğrenmiş olduğumuz ve Rabbimizden hidayeti, istikameti, işin, yolun, sözün doğrusunu talep ettiğimiz bu güzel dua olsa gerek.